İlçesinde Temmuz ayında sağanak yağmur yağdı. Bir yandan şimşekler çakıyor. Canlı yayını kapatabilirim çünkü şimşekler çakıyor. Diyarbakır'ın Dicle ilçesinde sağanak yağış Temmuz ayında bunaltıcı havayı serinletti. Gördüğünüz gibi şimşekler çakıyor. Bir yandan da yağış var. Çakan şimşeklere maruz kalmamak için yayını kapatacağım ama kısa da olsa bu şekilde sizlere göstermek istedim. Diyarbakır'ın Dicle ilçesinde an itibariyle hava yağmurlu, sağanak yağışlı. Gördüğünüz gibi ilçede bunaltıcı hava bir anda serinledi. Diyarbakır'ın Dicle ilçesinde an itibariyle hava bu şekilde. Yayını kapatacağım çünkü her an şimşek çakabilir. Etkilenebilirim. Diyarbakır'ın Dicle ilçesinde gördüğünüz gibi an itibariyle hava bu şekilde sağanak yağışlı. Şöyle yolu da göstereyim. Yağışın durumunu gördüğünüz gibi yolda sular adeta.